Herkese merhaba. Nihal'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Ben şükür elhamdülillah iyiyim. Bugün sizlerle birlikte e, her yazmada, her yazmaya olabilecek kurtarıcı yazma iğne oyası modelinden yapacağım inşallah. İpim Altın Başak üç yüz seksen üç numara, pembem ve kremim. Modellerimizin yapım aşamasına geçelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimizin yapım aşamasına geçelim. Bir adet sık iğnemi oluşturuyorum. Sonrasında bir adet zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum bir adet zürafadan geri dönüyorum. Üzerine yaprağımızı oluşturacağız. Açıkçası bana göre bu senelerin eskitemediği bir model ve kurtarıcı bir model. Her yazmaya olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bana göre oldukça kurtarıcı ve bütün yazmalara olur. Gördüğünüz gibi yaprağımı tamamladım. Arasına beş adet zürafa yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beşinci zürafamı da tamamladım. beşinci zürafamı tamamladıktan sonra altıncı zürafamı yapıyorum ve geri dönüp tekrardan yaprağımı yapıyorum. Ben birkaç tane yapıp e, tabanı tamamlayıp geliyorum. Evet, ben taban kısmını tamamladım ve geldim. Şöyle göstereyim sizin için. Açıkçası bana göre gerçekten ciddi anlamda kurtarıcı bir model. Şimdi çiçeklerimizin yapım aşamasına geçiyoruz. Sondaki pırpırımızın üstüne üç adet yaprağımızın üstüne üç adet pırpırımızı oluşturacağız. Birinci pırpır, ikinci ve üçüncü pırpırımızı da gördüğünüz gibi oluşturdum. Şimdi iplerimizi keselim. Bir diğer alttaki tabana geçeceğim. Gördüğünüz gibi çiçeğimi oluşturdum. Birinci zürafa değil, ikinci zürafa değil, üçüncü zürafama bir adet sık iğnemi oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi üç adet pırpırımı oluşturuyorum. bir, iki ve üçüncü pırpırımı da gördüğünüz gibi oluşturdum. Şimdi diğer araları da kamera arkasında oluşturup geliyorum. <coughs> Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım ve geldim. Şöyle iplerini de kesmemişim. Hemen şunu da şöyle bir kesiverelim. Göstereyim sizin için. Benim için ciddi anlamda her yazmaya olan kurtarıcı bir modeldir. Açıkçası bütün yazmaları olur. Hani istisnasız gerçekten bütün yazmaları olur diye düşünüyorum. Bakın şu tersi.
Bu da şu şekilde düzü. Ekran görüntüsü almak isteyenler için de ben bu yazmayı e, yazması karşı taraftan ne kadara yaparım sorusuna gelecek olursak bana göre çok kolay olduğu için ben yüz kırk yüz elli liradan yaparım. Tabii ki sizler istediğiniz fiyata yapabilirsiniz ama ben bu fiyata uygun gördüm. Benim için yüz kırk yüz elli uygundur. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir hanımlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyip takibi alıp desteklerseniz çok çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.